Abi bak bizimkiler gitmiş bile. Nasıl takımlık bu ya?
Evet. Mavi.
Abi bir silah değil.
Nerede? Adam mı var orada?
Gidiyor diyorsunuz.
Oo. Alper canını kurtar.
Kurtaracağım abi.
Eyvah eyvah araba.
Araba geliyor peşinizde.
Peşimizden araba mı geliyor gençler hareket halinde?
Yok.
Evet abi.
Göremiyoruz ya artık. Bak onlara bak.
Beyinsiz gerizekalılar.
Nerede tam olarak göremiyorum şu an.
İki tanesi burada.
Gördüm gördüm Eyüp. Direkt basıyorum.
Turan şurada, şuradan oyna, şuradan.
Gördüm gördüm gördüm.
Maviden oyna, maviden. Maviden oyna.
Tamam.
Öldü bunlar ya.
Sen
Orada kalanlar var iki tane.
bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Nerede iki kişi daha var? Burada yok kimse ya.
Öldüm belki.
Gördüm sanki. Ha sen vurdun mu şimdi?
Benimkini öldüm.
Yok yok, orada adamlar bak. Şurada bir yerde.
Hayır sıkıyorlar ya.
Vurmayın bunu.
Ana unuttum ben onu ya. Neyse. Ben şunlara gideceğim.
Gideyim.
Hadi gel.
Hadi bakalım.
Hadi gel. Bizim araba nerede abi?
Atla atla atla.
Alper 18 saniye var, çabuk.
Bas bas.
Hızlıca direkt alıyoruz ha.
Okey.
Tamam tamam.
10 saniye.
Ya ha.
10 saniye.
Biz sağdan geliyoruz.
Nerede lan bu?
Bunun gözükmesi bile kötü bak. Geliyor ya bize şimdi. Hayatım tepede tepede boyada yerler.
Buradaydı ya.
Neredeydi?
Ben en son burada bıraktım onu.
Arkaya bak. Sol yap. Sol yap Turan. Sol sol. Tamam dur bakayım.
Burada mı?
Aynen burada gördüm sanki. Yok. Neredeler abi?
Ben onu burada bırakmıştım en son ya. Arabada suya gitti lan.
Nereye gittiler bunlar?
Bir kişi değil miydi ya? Yatmıştır bir yere. Neler var ya.
Suya dalmış olabilir mi?
İhtimal. Ha orada.
Yok arkadan vuruyor ha.
Nerede?
Şu önümüzde bir yerde gördüm. Az bir dakika.
Burada bak.
Bana vuruyor.
O düştü.
Öldü mü?
Hı hı, düştü. Tek kişi değil mi?
Koş abi.
Suya gitti abi.
Ha.
Arabamız yok artık bizim.
Serkan 1903 Fenerbahçeliymiş dayı.
Nasıl Fenerbahçe?
Evet.
İyiyim iyiyim. Az daha vurak dur.
1903 Beşiktaş olmasın abi. 1905 miydi?
Öyle mi?
1907 bizimki.
Karşıda araba var görüyor musun adamlar?
Nerede? Olsun.
Sağa sola bakalım.
Buradalar. Vurayım mı lan? Çok güzel. Bir tane de burada var.
Allah ne verdiyse bastım gidiyorum ha.
Bitirdi onu. Lan nasıl ağaca mı denk geliyor bu? Vurdun mu onu?
Hı hı.
Yo, altta var bak, bir tane de mavi de var o.
Gördüm, bir dakika.
Alanı da ileri verdiler.
Orada bir kişi kaldı galiba ya.
Kayada mı?
Bir kişi kaldı. Kayada kayada. İyiydi. Şu arka görür mü orada?
Görmüyor.
Lan burayı. Buraya gelin lan.
Çok güzel görüyor.
Şey yeşilde bir ezdim ya, adam var diye. Burada da savaşıyorlar.
Yalnız buralarda bir yerde adam vardı. Ona dikkat edin. Şöyle buralarda bir yerde. Şurada da olabilir hatta.
Aynen ona baktım direkt iner inmez değil mi?
Şurada adam var, şurada. Sola doğru geçiyor.
Orada var da.
Kırmızı.
Şurada. Biz oynayalım mı? Şu kesite. Sarıya.
Aynen. Aynen tam ben ona bakacağım zaten. İyi.
Aşağıdan araba geliyor. Geldiğimiz tarafta. Durdu burada.
Aynen.
Çukurda kaldı.
Devam edelim değil mi?
Hemen önümüze gelecek. 7.
Eyüp senin işaretlediğin yere çıkıyor ya.
Abi ne çabuk mermi bitiyor ya. Acaba 300'e mi çıkarsam ki? Orada sis var şurada.
O şey araba adam attı. Kaçacaktı herhalde, kaçamadı.
Ben
Tek.
Bir kişi daha var.
yukarı tutuyorum ya. Yukarıdayım ben. Ben yukarıdayım. Hiç burada kimse kalmadı gibi bir hava var ya.
Siste.
Ön mü arka mı?
Arka arka. Onun arkasında bir kişi daha var.
Ha beni vurdu be. Ha?
Geliyor. Turan sendeyiz.
Nerede?
Gördüm gördüm.
Nerede?
Bir. Hadi be.
<laughs> Ben yordum.
Sıkıntı yok.
Hep beraberiz.
Kaldı 3.
Yani adam burada bak.
Evdekiler kaldı.
Adam zıplıyorlar aynen bak. Ayaklarını görüyor.
Yakın mı lan? Nereye sıkıyorsunuz?
Aa burası işte. Bu araba yeri.
Beyazlı
Alan yiyor şu anda adamlar.
Ölecekler onlar alan. Birisi düştü.
Aynen.
Biri daha düşecek.
sarı.
O da düştü. Alper önümden çekil.
Biri daha düştü.
Düştü.
Bir daha düşüyor. Bitti oyun. Bitti.
Ya olmadı ki ya. Sıkamadım mermi.
Mermim de bitti yalnız.